Hareket kabiliyetinde azalma ortaya çıkıyor.
Sürekli Atlas'ın başındayız. Yaptığımız başka hiçbir şey yok. Onunla ilgileniyoruz. Reklam izlemeyi çok seviyor. Neredeyse 24 saatimiz reklamlarla geçiyor.
Bize söyledikleri, yani çocuğumuz için her şeyi yapmamız gerektiği, sonuçta bunun ileride tedavisinin bulunabileceği, yaşatmamız gerektiği ve onunla sürekli ilgilenmemiz gerektiği. Çünkü bu hastalık Atlas'ı yatağa mahkum ediyor ve hareketleri kısıtlı olduğu için de hiçbir şey yapamıyor. Yani tek beklediği şey bizden sevgi ve ilgi.
Sağlık sistemimizin de katkısıyla bu bebekleri daha uzun yaşatabiliriz. Bu konuda uzman kişiler yetiştirmeyi düşünebiliriz.
Öğrenme konusunda bir zorluk çekmedik. Mimari yapılar önümüze çıkan en büyük sorunlardı. Dışarı çıkmayıp onunla beraber sınıfta oyun kuran arkadaşları vardı. Beslenmesi için yanında kalıyordum, ihtiyaçları için yanında kalıyordum. Öğretmeni de buna alışmıştı. 5. sınıftan sonra eğitimini bırakmak zorunda kaldı. Çünkü sağlığı bizim için daha önemli olmaya başladı. Çok fazla enfeksiyon geçirdiği zamanlarda zaten okula da gidemediğinden hiçbir anlamı kalmadı.
Dışarıya çıkmak, işte sosyal yaşama katılman çok zor. Tüm SMA hastaları için de bu zor, bunu biliyorum. Çünkü bizim dışarıya çıkabilmemiz için başlı başına bir organizasyon gerekiyor. Herkes yaşamda kendi başına, kendi özellikleriyle yaşıyor diye düşünüyorum. Ve ben de kendi özelliğimde birisiyim ve bu şekilde herhangi birisi olarak çıkıyorum dışarıya.
Zorluğu çektiğimiz zaman toplumla karışmamız tabii çok etkileniyor. Ve hakikaten toplumsal entegrasyona yansıyan şeyler bunlar.
Yürüyorum ey yar, insanların arasında. Kimi yorgun kimi dökük, kanar sabır yarasında.